Kanalıma hoş geldiniz dostlarım. Kardemir'in bilançosunu inceleyelim. Hisse başı karla başlamak istiyorum. Yıllığa baktığımızda geçen iki bin yirmi dörtte eksi iki virgül altmış altıymış. En yüksek üç virgül yetmiş dört iki bin yirmi birde. Şimdi eksi bir arkadaşlar. Ama eksi iki virgül altmış altıdan eksi bire e, doğru gitmiş, iyileşme var diyebiliriz. Çeyreklik bazda baktığımızda da e, bir, iki, üç, dört, beş, yani beş çeyreklik bir süreden sonra artıya geçmiş. Yani bu çeyrek artı, artı bir virgül on beş arkadaşlar. Ama en yüksek gördüğünüz gibi üç virgül yetmiş dört diyebiliriz. Peki hisse başı e, kar da artıya geçilmiş gözüküyor. Hissede toparlanma var mı? Bunu ilerleyen dakikalarda anlayacağız. yedi yüz seksen milyonluk bir hisse e, payı var arkadaşlar. Halka açıklık oranı yüzde doksan iki, yani büyük bir bölüm halka açılmış zaten. Büyüme tarafına geldiğimde yıllıkta baktığımızda aslında iki bin yirmi birden yirmi dörde kadar ciddi bir gerileme var. Bakın yani artı net marj yirmi, yüzde yirmi altılardan eksi yirmi beşe, eksi beşe geçti. Önceki videomda söyledim, yani çelik sektörüne örnek verdim aslında. Yani döngüsel olan bir durgunluk döneminden sonra tekrar hareketlenen sektörlerden bir tanesi diyebilirim. Aylık, üç aylık baktığımızda ise aslında çeyreklik bazda bir düzelme görüyor. Yani düzel, iyileşme gözüküyor bakın. Eksi on, on net marjdan eksi şey artı yüzde dokuz iyileşme var. Borçlulukta biraz artış var. yedi milyar sekiz yüz milyondan dokuz milyar sekiz yüz elli milyona yükselmiş arkadaşlar. Şimdi devam edelim bakalım.
Toplam gelirini arttırıyor mu? Arttırıyor. Yıllığa baktığımızda da bunu net bir şekilde görebiliriz. Ee, bu çeyrekte, geçen çeyrekte biraz stabil, on dört milyon dört yüz altı yüz civarları stabil. Brüt kar yedi yüz yetmiş dört milyon. En yüksek brüt karlılıksa iki bin yirmi dört birinci çeyreğinde başlamış. Sonra ciddi bir düşüş olmuş. iki bin yirmi dört üçüncü çeyreğinde bir toparlanmış. iki bin yirmi dört çeyreğinde daha iyi toparlanmış. Ondan sonra iki bin yirmi beş birinci çeyrekte biraz azalmış. Şimdi iki bin yirmi beş çeyrek ikinci çeyreğinde de o biraz azalmanın biraz daha üzerinde iyileşme var arkadaşlar. Bakalım faaliyetler durumuna. Faaliyetlerde de iyileşme göze çarpıyor. Bakın iki yüz altmış dört milyondan dört yüz doksan altı, şey, dört yüz doksan dörde gelmiş arkadaşlar. Bunun, e, ortalama sekiz yüz milyona kadar, yani net faaliyet geliri kısmında sekiz yüz milyona kadar yolu var arkadaşlar. En düşükte iki yüz civarı bir gelir. Ama iki milyara kadar da zarar yazabiliyor yani. İşte dedim ya, döngüsel, dönemsel, bunlar devreye girdiği zaman işte zararın ne kadar, yani aslında zarar demeyeyim yani zarar da demeyeyim de karsızlık, yani para kazanamamak diyeyim. Net gelir çok güzel bence, eksi bir milyar dört yüz seksen milyondan bir milyar üç yüz yirmi milyona yükseliş var arkadaşlar. Bu U dönüşü gibi bir şey olmuş. En yüksek yedi milyarlara kadar net karı arttırabilen bir şirket arkadaşlar. Eğer bir de koşullar daha da elverişli hale geliyorsa işte hızlı bir şekilde karını arttırabiliyor ama hızlı bir şekilde de net kar zarara dönebiliyor. İşte buna dikkat etmek lazım. O yüzden zamanlama çok iyidir bu tarz hisselerde. Favök tarafı, Favök tarafında da güzel bir iyileşme fark ettim ben. E, dokuz yüz dokuz yüz altmış dört milyondan bir milyarlı rakamlara geçilmiş artık, yani dokuz yüz rakamlardan bir milyar rakamlar. Net marj, net marjda da e, gözle görülür ciddi bir iyileşme var. Bakın bir, iki, üç, dört, beş çeyrek hep eksi yazmış. Şimdi e, net marjını arttırmış. yüzde dokuz olmuş. Bunun haricinde başka bakabileceğimiz Fiyat kazanç oran kısmında maalesef zayıflama devam ediyor. Bunda ne, ne var? Tabii ki borç yükü. Borç yükünün art, artması var. Hatta şöyle nereden bakabiliriz ona? Şöyle bilanço kısmına bir gelelim. Toplam yani işte bakın otuz on dokuz milyar dokuz milyarlardan dokuz milyar yirmi üç milyar yirmi yedi yirmi altı otuz bir otuz üç otuz dörde çıkmış şimdi de. Ama olumlu e, taraflar daha fazla. Bakın toplam sermayede artış devam ediyor. elli dokuz milyara çıkmış toplam sermaye. E, net borç işte bir milyar sekiz yüz yetmiş, yani iki milyara yakın net borç artışı var arkadaşlar. Teknik olarak şöyle bir değerlendirmeye alalım. Sıcaklık bölgesi ne durumda baktığımızda iki bin on altı iki bin yirmi. iki bin yirmide aslında hisse en dibe gelmiş. Şu bölge. Evet, şurası. Sıcaklık bölgesinden epey uzaklaşmış. Ne kadar uzaklaşmış bakalım. yüzde kırk kadar uzaklaşmış. yüzde kırk kadar uzaklaşmış. Oradan bir iyileşme var ama e, hala daha iyileşme aşamasında. Yani tam iyileşti diyemeyeceğiz. Bu biraz zamana bağlı olacak. Baskı devam ediyor gene. Tabii bunda e, küresel taraf etkili. Küresel tarafın e, baskıları var. İşte e, gümrük vergileri en basiti. E, Trump da işte çeliğe biraz takıntılı olduğu için Maalesef yeni yeni şeyler çıkartıyor ortaya. E, piyasada zaten e, rekabetçi bir piyasa. E, çelik tarafında Türkiye, e, Çin'le, Çin tarafından ciddi darbeler aldı ve e, bu da tabii ki etkiledi. Ama şu var, e, Türkiye çelik sektörü yine de e, rekabet, rekabetçi bir e, zemini var arkadaşlar. Coğrafi olarak e, çelik e, sektörleri dünya şirketleriyle rekabet edebiliyor. Zaten bunu grafikte de görürsünüz. İşte bakın yani iki bin yirmi birde yedi T L olan çelik hissesi otuz üç T L'lere kadar yükselebiliyor arkadaşlar. Her ne kadar enflasyonist ortam bu karlılığı tabii ki baskılasa da yatırımcısında tabii ki enflasyonda e, zor dönemler oldu. Ama her zaman uzun vade yine kazanan taraf oluyor. Her ne kadar istenmedik durumlar olsa da oluyor arkadaşlar. Şimdi burada güzel bir dönüş var, iyileşme var. Bilançoda gördük. Şu ekstrem durumu almayacağım. Şunu alacağım. Yani şu analistler şu bölgeye çok takıyorlar arkadaşlar. Tamam, bir direnç bölgesi ama ama daha çok sanki böyle ekstrem bir bölge gibi duruyor. Çünkü oradan ani bir düşüş oldu. Yani normalde onun pek beklenmeyen bir düşüş oldu. İşte e, politik riskler devreye girdi. Hızlı düştük ama şimdi burada bir toparlanma var. Ama şimdi ne olacak? Şu önceki iki direnç bölgesi bakın. otuz iki bölgesi burada önemli gözüküyor. Şuradan da çizgimizi çizelim. Madem ki orayı kırdık. Ee, bir direnç geçilimi oldu. Artık bundan sonra yirmi beş üzerlerinde kalacak. otuz ikiyi deneyecek arkadaşlar. Bakalım olacak mı? Şu anda iki arada bir derede. Yani şimdi buradan yukarı mı gideyim, aşağı mı gideyim belli değil. Beklemek lazım. Nasıl beklemek lazım? Aşağı gelirse şu bölgeler tahminim yeni bir destek alan olur. Yukarı giderse de yukarıda e, bir direnç denemesi olacaktır. Muhtemelen kısa vadeli bir e, şey gelir, baskı gelir. Ondan sonra da güçlü bir e, kırılım olup olmayacağını izleyeceğiz. Bu değerlendirmemize bu kadar. Tekrar yeni bir değerlendirmede görüşmek dileğiyle.